Salam, mən Azərbaycandan Pərəstini Elbrus, yəni Bakı şəhərində yaşayıram. Mən maraqlı gələn sual budur ki, yəni insanların yaradılma səbəbi nədir?
Siz ne sevimli, ne şeker şeylersiniz siz Azerbaycanlılar. Hem ahlakları çok güzel, hem kişilikleri güzel, hem temiz kalpliler. Kuzu gibiler ya. Yani acayip dürüst bir millet. Azeriler. Çok dürüstler. Hep böyle mert. Öyle üçkağıtçı dolandırıyor hiç ben görmedim yani. Hep yaman, dürüst, haysiyetli insanlar. İnsanların yaratılma sebebi, insan yaratılması ne zaman yaratıldı? 100.000 yıl önce diyor değil mi? Değil. Zer aleminde yaratıldı. Ne kadar önce? Bak ne kadar önce ben açıklayayım. Sonsuz öncede zer alemi vardı. Sonsuz öncede. Ne demek? Sonsuz sonrada da var. Yani Allah görüyor sonsuz. Yani zer alemi sonsuz önce de bilmiyor muydu? Biliyordu. Sonsuz sonra da bilmiyor mu? Biliyor. Cenneti sonsuz önce de biliyor muydu? Biliyordu. Sonsuz sonra da biliyor mu? Biliyor. O zaman Allah hiçbir zaman için yalnız değil. Yani kendini sevenlerle var her zaman için. Kendini sevenlerle var. Ama kendini sevenlere niye sevdiklerini öğretiyor dünyada. Allah'ı neden sevdiklerini öğretiyor. Biz burada Allah'ı neden sevdiğimizi öğreniriz. Sebebi budur. Başka hiçbir sebebi yok bunun. Son derece kıytırık bir yerdir dünya. Her şeyi yarım yamalaktır. Kasten Allah tarafından yapılmıştır. Adamın ayağı ağrır, dizi ağrır, kulağı ağrır, burnu ağrır, saçı dökülür, kirpiği dökülür, el mofsalları ağrır, beli ağrır, kemikleri kayar belinin, omurga kayar. Boynun omurgaları kayar, karaciğeri hastalanır, midesi hastalanır. Hastalanmadık hiçbir yeri kalmaz bak söyleyeyim. Her yeri insanın hastadır. Her yeri. Burnu, sinüzit olur, bilmem ne hastalıklar bin bir türlü. Bademcik olur. Kan hastalıkları olur. Niye? Dünyaya bağlanmasınlar, ahiret istesinler diye. Çünkü öbür türlü Allah isteyen çok korkunç olur. Allah'ı unutuyor, ahireti de istemiyor. Sadece dünyayı istiyor. Onu soğutmak için Allah olağanüstü tedbirler almış. Hayatı kısa tutmuş, hastalıkları çok fazla yaratmış. Ancak ucu ucuna insanlardaki o hırs kırılıyor. Ucu ucuna %5-10 falan kırılıyor. Bakın Allah'ın aldığı bunca tedbire rağmen.
İnsanın durumunu anla yani.